Alper. Rötuşlarımızı yaptık. Boya dökülmesi vardı.
Evet.
Estetik düzeltmişler. Mikrofon sende.
Ustam eline koluna sağlık. Vallahi biz memnun kaldık yani. Allah razı olsun. Fiyat konusunda da incitmiyorsun. Rakamların da güzel. Yani biz herkese burayı tavsiye ederiz.
Olup olmadığından bahset.
Ustam böyle konuşuyor demek ki olmuş.
Ee, Mert Yılmaz'ın niye geldiniz buraya diyor ya, evlenecek ki geldik diyor.
Evet.
Şimdi burası şu demek değil. Burası göçük düzeltmesi yapılmış çok da iyi değil.
Evet.
Ama kötü de değil. E, Emeğine sağlık arkadaşlarım.
Evet.
Şimdi adam oğluyla hastaneye gitmiş. Hastanede tabii yaşlı da bu.
Evet.
Oturuyor. Asansöre yaşlı bir kadın biniyor.
Evet.
Yukarıya çıkıyor. Biraz sonra aşağıya bir tane böyle işte 20 yaşlarında güzel bir bayan iniyor. Çabuk koş oğlum diyor. Annen al da gel diyor. Yok burası o asansörde çıkan başka inen başka da biz burada sıfır araba vermiyoruz. Hani adam diyor ki izi gözüküyor. Evet bir gözükür kardeşim.
Tabii ki.
Bir santimlik yarım.
Önemli olan bir metreden belli olmaması, iki metreden belli olmaması.
Heh. Heh, heh, heh.
Dibine girersen tabii belli olur.
E, Yani şimdi bu, bu sıfır araba vermiyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Netice itibariyle. Dolayısıyla alet işler ele övünür. E ben mesleğin en iyisiyim kardeşim.
Evet.
Bırak da övüneyim yani. Seni niye geliyor anlamadım ki. Sen söyle Alper.
Vallahi neydi ne oldu ustam. İt yürür kervan yürür demişler.
Atın o zaman onu.